Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir stille karşınızdayım farkındaysanız. Ben normalde fala bakmam ama sizin için bugün fal bakmaya niyetlendim. Çünkü fallarım doğru çıktığı için bazen kendimden korkuyorum. Bütün baktığım arkadaşlarım, arkadaşlarımın arkadaşları o kadar benden ve falımdan memnun kaldılar ki gene baktırmak istediler ama ben bakmak istemiyorum. Çünkü baktıkça ben üzülüyorum. Çünkü onların hayatını görüyorum, onların yaşadığı şeyleri görüyorum. Bu beni üzüyor. Üzdüğü için ben biraz ne bileyim duygusalım. O yüzden kendi içimde yaşıyorum duygusallığımı ama karşımdakilere yansıtmıyorum. Bunun için buna fazla takılıp kalmayın. Eğer takılıp kalmazsanız hayatınız zaten rutin olarak devam ediyor. Onun için her türlü bakarım. Eğer buna bakıp da buna taparsanız sakın ola bakmayın. Ve bir şey diyeceğim. Ben falımdan %80 eminim. %80 de doğru çıkıyor. Normalde her falcı falcılara bakamıyor. Ben değil falcı, her Allah'ın kuluna bakabiliyorum. Ve insan bir tek kendi falına bakamıyor ya. Ben kendi falıma bile bakabiliyorum. Önümü de bazen görebiliyorum veya yaşayacağım şeyleri de görebiliyorum. Bazen de kendi falımdan korkuyorum. Bu yüzden bazı insanların falına bakmak istemiyorum. Bu arada 1000 aboneye ulaşırsam 100 kişiye gönülden bedavaya ücretsiz olarak Instagram'dan bakacağım. Instagram hesabımı söyleyeceğim şimdi size. Instagram hesabım Dilancan4733. Şimdi ben bu kahveyi sizin için kapattım ve sizin falınıza bakacağım. Bakacağım beni kimler ve neredeki insanlar, neredeki insanlar takip ediyor ve hangi yaş grubu ve ne gibi insanlar benim şu an YouTube kanalımda var. Ona göre sizi yönlendirmeye çalışacağım. Ama dediğim gibi buna itaat etmeyin. Bu sadece abuk subuk bir yol. Ama doğru çıkıyor mu? Maalesef evet. Dediğim gibi şu an falınıza bakacağım. Beni takip eden 4 çeşit grup var. 35, 50, 25, 18, 12, 10, 7, 8. 4 grup beni takip ediyor. Çok teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
35 ve 40 yaşlar kendilerine çok dikkat etsinler. Çünkü rahatsızlanacağı aya girebilirler. Ayrıyeten içinde M harfi olanların ilişki bakımında ilişkileri hiç düzgün yürümüyor. Hani sevgiliyle olan ilişkisi, arkadaşıyla olan ilişkisi maalesef sorunlarla gidiyor. M isimli olan arkadaşlara söylüyorum. İçinde ve soyadında M harfi olanlar. Biraz sıkıntıları olan gençlere dönüyorum şimdi. 18 ile 24 ilişki konusunda çok problemleri var. Borçları olan arkadaşlarım var. Lütfen sabredin. Bir de 25 ve 30 evde kalan ve evlenemeyen takipçilerim de var. Rabbim hepinizi güzel önünüz biraz şu an hepinizi güzel kısmetler bekliyor ama şu an kapınızın, hepinizin kapısı şu an kapalı. Nasıl size desem, şu an hiçbiriniz evlenmeye meyilli değil veya sıkıntınızı içine atmaktan hiç kimseye güvenmiyorsunuz. Bu yüzden bekarlığın tadını çıkarmak için can atıyorsunuz. Bir yandan üzülüyor ve bir yandan mutlusunuz. Çünkü derdiniz yok, tasanız yok. Ama bir yere gidince, örnek veriyorum misafirliğe gidince buna karşı çok üzülüyor ve çok sıkılıyor ve bunu içinize attığınız için bir o kadar da yaşlanıyorsunuz. Siz siz olun. Aklınızda ne varsa onu yapın. Şimdi 18'li yaşlara geldim. Kimi şu an üniversiteye gitmek amaçlı tercih yapmış ve üniversiteye gidemiyor. Kimi okula gitmek istiyor, gidemiyor. Maddi durumdan yana ve manevi durumdan yana. Rabbim hepinizin yardımcısı olsun. Şimdi fincanımıza bakalım. Fincanımızda kimler var? Fincanımızda kimler var? A adında, isminde ve soy isminde A olan insanlar 2 ay sonra kendilerine dikkat etsinler. 2 ay içinde bir sorun yaşayabilirler. A adındaki insanlar. Bir de Z harfli insanlar, içinde Z harfi olan insanlar iki sorunla karşılaşabilirler. Biri işle alakalı, biri de manevi sorunlarla alakalı. Hani dersin ya, işim yok, işe gitmek istiyorum ama hiçbiri bana iş konusunda yardımcı olmuyor. Sen de o kadar kendinden Eminsin ki hiçbir Allah'ın kuluna da gidip bana iş ver diyemiyorsun. Hem ihtiyacın var hem de gidemiyor kadar acizsin. Bence birazcık adım atmalısın. Manevi derdinden ve sıkıntından Z harfleri kurtulacaktır. G harfine gelince, G harfi 9 gün içinde bir sorun yaşayabilirler. 9 gün içinde bir sorun yaşayabilirler. E harflerinden biri ilişki babında sorun yaşıyor E'ler. 5 gün sonra G ile alakalı biri ilişkisinden sorun yaşayabilir. V ile alakalı biri de rahatsızlanabilir. V harfli. Arkadaşlar, gelecek ayın 9'unda hepinizin güzel güzel haberleri elinize gelecek. 3 gün sonra da kiminize kötü haber gelecek. 3 gün sonra. Lütfen kendinize dikkat edin ve C harfi olan insanlar, C harfli olan insanlar kalp kırıklığı yaşıyor. Kalp kırıklığı yaşıyor ve mutlu olamıyor. P adındaki insanlar, P harfi olan insanlar mutluluğu arıyor. Buldukça mutluluk onlardan kaçıyor. Kısmetleri biraz kapalı. İnşallah açılır. B harfi olanlar, kişi başı B. B harflilere fazla güvenmeyin. Çünkü B harfliler yanar döner. Hani güvenirsin tam ama kaybolur. Onun için lütfen B harfine de dikkat edelim. S harfine de dikkat edin. S'ler de bazıları sinsi, bazıları iyi, bazıları melek. Arkadaşlar, 8 gün içinde, 8 hafta içinde G, S, F, Z, C ve A. Bir de T, bir de K. Bu harflere çok dikkat edin. Yola çıkabilirler. Yolda sorunlar yaşayabilirler. Lütfen sakin karşılayın bu harfleri. Bir de H harfi. Biraz sıkıntıları var bu insanların. Lütfen onları alttan alın. Yoksa kaybeden siz olursunuz. Benden size söylemesi. Kiminiz namaz kılmıyor, namaz kılın.
Kiminiz aklına koymadığını yapmıyor, yapın. <laughs> Aklınıza kattığınızı ne olursunuz siz siz olun, yapın. Yoksa sonra pişman olursunuz benden size söylemesi. Kiminiz de küs olduğu biriyle konuşmak istemiyor. Aslında konuşmak istiyor bir yanı ve bir yanı da konuşmak istemiyor. Hani nasıl desem, ikilemdesiniz. Ne olur kalpleri kırmayın ve birbirinize gitgide yakınlaşın. Ölümlü dünya, kimseye aldanma. Dilara Öner faldan bu kadar. Arkadaşlar, eğer kanalıma dediğim gibi 1000 abone olursa Dilancan4733 hesabıma 100 kişiye bedavaya ücretsiz fal bakacağım. Ya yüz falı ya da kahve falı. Yüz falında da hatları okuyabiliyorum. Öyle bir yeteneğim var. Bir de kahve falına bakabiliyorum. Düşünsene, kendi falıma bile bakabiliyorsam demek ki diğer insanların neden falına bakamayayım. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Esenle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir de yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açık bırakın. Size her attığım videoda bildirim gelsin. Saygılar, esenle kal. Hayırlı akşamlar.